Şu an yaklaşık 2000 üzerinde rakımlı bir su kaynağımızdayız. Malumunuz yaklaşık 20-25 gün önce gelmiştik buraya. 20-25 gün önce sadece ufaktan bir su birikimsi vardı. Şu an gördüğünüz gibi yaklaşık 40'lık suyumuz çıktı. Bu suyu öncelikle aşağıya sınıf kapımıza ulaştıracağız. Sınıf kapımıza varmadan askeri, askeri birliğimiz var. Ufaktan bir de oraya katkı yapacağız. Zira yaklaşık 1-1,5 yıldır ee, askerden destek alıyoruz. Bundan sonra da biz destek vereceğiz. Kalan kısmıyla da e, su olukları aracılığıyla biriktirip e, en azından e, sınır hattı boyunca hayvanlarımızın, e, yabani hayvanlarımızın, köylerimizin hayvanlarının e, su ihtiyacı inşallah karşılayacağız. Gördüğünüz gibi biz sadece yol, alt temel, üst temel, yakandan sonra benzeri işlerle değil, aynı zamanda yayalarımıza ilgileniyoruz, sınır kapımızla ilgileniyoruz. Daha önce demiştik, derece değişecek emin olun değişecek. Biz değiştirmeye devam edeceğiz. Kalın sağlıcak.